Yarre.
Çağlar.
Yara. Efendim.
Çağlar abi harbi amına o ne ya?
Ne oldu ya?
Ya bu nasıl bir parazit ya? Ya bu kulaklığı bozuk ya.
Çağlar abi şu mikrofona bir çözüm bul.
Şu an hala yapıyor mu?
Hı?
Yapıyor abi.
Allah Allah. Şimdi?
Hı.
Yok oldu. Oh.
İyi tamam.
Ya.
Az bir şey var hala.
Abi kurcalama, ne yapıyorsun?
<laughs>
Hı, şöyle bir iyi. <laughs>
Neler çekiyoruz.
Bir şey yapma iyi. Bırak öyle. Kıpırdama, nefes alma.
O arayı kim patlattı lan?
Aha.
Ha çıktı çıktı.
You located a bomb.
Sola sola bak, sola bak Akın.
Drop the defuser. Op 4 last stop standing.
Köşede o da.
The defuser 15 seconds remaining. You must recover the defuser.
Ya içeride adam içeride.
Op 4.
Vurduk vurduk.
Çağlar abi sağ kapıyı, o kapıyı kes abi. Sağ, o sağdan gelmesin.
Hop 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 İbo.
Şimdi sen mi kırdın? Yo, vurdu lan buraya. Şurada birisi var.
Oraya ben sıktım.
Op 4
Ha.
Biri dışarıda.
last operator standing.
Çıkayım vurayım pencereden ya. Aramızda mı?
Hayır hayır.
Aynen.
Temiz.
Successful.
Ödümü kopardı.
Hop. Oha HS mi gitti o?
Ne oluyor amına?
Kim midir, cim midir?
Bir saat video bekledik be.
İbo.
Hop.
Vur.
Op 4 last stop standing.
Nerede bu?
Mission successful.
Nereye uzadın? Aa.
Aa, sağ ol, teşekkür ederim aşkım. Sen bir tanesin. Sen bir tanesin.
Akın orada bir daha var.
Sen bir tanesin. Sen bir tanesin.
Oo Azami.
Açtım ben şeyi Azami'nin yerine. Bombacı kim? Arkamda mı? Info verin. İbo pusa gidecekti. Ne oldu? Akın giriyoruz mu? Pusa da girdim. Hadi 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 hadi. Sola yapıştım.
Initiated.
Geri çekil. Arkamı götümü korusan benim. Ben burada bekliyorum.
1 Op 4 remaining.
Çok iyi.
Op 4 eliminated.
<laughs> Çok iyi.
Friendly mission successful.
İbo dur, İbo, İbo dur, İbo dur, İbo dur.
Güzel.
Op 4 eliminated.
<laughs> Nasıl vurdu oğlum? <laughs>
Down to 15 seconds. 10 seconds to go. Op 4, last operator standing. One friendly operator remaining.
Ah, arkamdan gelmiş. Kuracak, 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 kuracak. Kuruyor, kuruyor, kuruyor.
You're out of time.
Helal. <laughs>
O zaman bir sigara molası hak ettik ya.
Aynen. Bizden de Thatcher istemeyen varmış. Kim o?
Ben de bilmiyorum.
Vallahi.
Bir teçhüre bastı.
Ben verdim ya.
<laughs>
Abi kimse oy kullanmıyor. Ne bileyim. Benim de bir oy hakkım var ya.
Abi.
Vigil aşağıda.
Son bir dakika dostlar.
Bomba kimde?
Ben de nereden geleyim? Neresi müsait?
Vallahi mutfağın penceresi açık.
Bombayı kurduğumda basarsın.
Tamam bırakıyorum.
Çağlar, ben gidiyorum.
Gir abi.
Gir usta.
Kırmızı bir yere daha
Çıkıyorum.
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
B'ye bombayı kuruyor. Ses geldi.
Mission critical. Bomb defuser activated.
Siz öbür tarafa basın.
Drone da kur.
Siz öbür tarafa basın. Aha burada burada.
Çok güzel.
Aldım.
Located the defuser. Destroy it.
Ah, oldu. Köşede. Çöz baba.
Arkam.
Oy, çok iyi bir o.
Op 4 is defusing a bomb. You need to disable their defuser.
Bura.
Şu cam açık. Biri down.
Op 4, last stop standing. Defuser located. Disabled. Successful.
Claymore'un.
Çok iyi oldu ya.
Drop
Allah İbo.
the defuser is now secured.
Kur ya, kur ya.
Nereye kuracağım? He?
Op 4 neutralized. Mission successful.
Hmm.
İbo abicim kusura bakma ama önüme geçti. Tam kafasından nişan alırken ha. Önüme çıkmasaydın alacaktım ha.
Terse gidiyor.
Tam kafasına çıkarmış karpuz gibi oradan. Aa karpuz derken bu buzdolabında kavun var kız. E lan. Hanım.
Hmm.
Hanım.
Rahiş. Bize de karpuz var mıydı? O zaman doğru.
Habibe.
Oo sıcak sıcak mı? Soğuk değil mi?
Hayatım.
Habibe dondurma var mı?
Tamam tamam.
Ben kavun almamış mıydım? Sen kesmemiş miydin?
Dondurma var mı?
Ya bu grupta konuşuyorlar.
Vay.
Dondurma diyorlar, karpuz diyorlar.
Karpuz.
Vallahi canım çekiyor. Ben burada hamile karı gibi bir değişik oldum ya Zahiş.
Şaka mı yapıyorsun, ciddi misin? Ulan karpuz almayı düşündüm de evde vardır dedim ya.
Yine aynı taktik ha. Duvarı araya kırdılar.
Kafama sokayım.
Barış abi dur bekle. Bekle.
4 numarada adam mı var?
Bekle abicim.
Şu camdan biri kesebilir mi?
Gidiyorum. Ölmezsem Allah izin verirse. Koridorda gidiyor. He orada taraftan gelecek. He.
Harbi adammışsın. O kili iyi kildi Emre abi.
15 seconds. One Op 4 remaining.
Ne vurdu le?
10 seconds left.
Abi Frost burada. Tek o da arka taraflara dolaşıyordu.
Helal.
Emre abi var ya 10 numara oynadın.
4 eliminated.
Eyvallah.
Şakasız söylüyorum ha. Necip abi.
Hı.
Bir can atan mı bana?
Neredesin? Göremiyorum.
Arkandan. Gösterme ama kapıya.
Geldi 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 içeride içeride.
Çok güzel. Çok iyi.
İşaretliyorum bak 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 bak. Yaralı galiba bu. Aha arka kapıyı açıyor. Arkadan geliyor İbo.
1
Tam işarette değil şu an gitti. Geliyor koşuyor koşuyor geldi içeride.
Hızlı girdi. Bombayı alamadı salak.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Bu mu yazık?
Tuku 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 tuku.
Oğlum İbo.
<laughs>
Ailenizin doktoru.
Ey yavrum ey.
Ama 4-0 işte bu abi.
Ey yavrum ey. Güzel dedi.
Drone has found a bomb.
Ah aldın lan beni.
<laughs>
Nereye atacak gibi Emre acaba?
Spawn kill gelecek, haberiniz olsun ha.
Found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Şuradan.
Hadi bakalım beyler. Ha, şimdi zoom yapıyor. Allah Allah. Aa, bomba bende. Oğlum şerefsiz misiniz lan? Bombayı niye bana?
Na.
İbo dur İbo geliyorum.
Geç.
Ben şuraya bakıyorum.